Arkadaşlar merhaba. Bugün 550B stove dağcıların kullandığı ocağı temizlerken küçük bir nüans dikkatimi çekmişti. Daha önce bildiğim bir nüanstı da bunun üzerinde o şekilde jeneratörün geleceğini tahmin etmemiştim. Şimdi 550B ocak diğer Coleman'lar gibi şöyle 442 ile yan yana koyarsak biraz daha depo hacmi biraz daha büyük. Yanma bölümü daha farklı. Hemen bir 550B ocaktaki nüansı anlatayım arkadaşlar. Bu 550B ocaklar hem gaz yağı ile hem de benzin ile çalışıyor arkadaşlar. Yani Coleman yakıtıyla. Bunlar da bu tip ocakların yanında yeni versiyonlarda iki tane jeneratör geliyor arkadaşlar. Bu jeneratörlerden bir tanesi benzinli, diğeri gaz yağlı. Coleman jeneratörlerde şöyle bir özellik var. Şöyle ben ışığa tutarsam şöyle yakından göstereyim. Tam görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın şurada çentikler var. Bakın şu ortadaki çentikler var ya, bu çentiklerin olması jeneratörün benzinli veya Coleman yakıtıyla parlayıcı yakıtla çalıştığı anlamına geliyor. Eğer ki ocaklarda bakın hiç çentik yoksa bu jeneratörler ise gaz yağı ile çalışan jeneratör anlamına geliyor. Bana geldiğinde üzerinde şu jeneratör vardı. Bu tıkalıydı. Bunu temizledik, bakımını yaptık. 550B'lerin jeneratörleri uç memesi sökülen jeneratörler arkadaşlar. Temizlenmesi basit olan jeneratörlerdir. Bakın meme sökülüyor. Şurada da iğneyi görebiliyorsunuz. İğne vardır. Bunu temizlemek için de daha basit yöntemler kullanabilirsiniz. Şöyle yapalım. Şuradan da iğneyi çıkartalım. Bakın iğne de burada. Benim anlatmak istediğim nüans özellikle buydu arkadaşlar. Şu çentiklere dikkat edin. Bu çentikleri gördüğünüz zaman benzinli olduğunu bilirsiniz. Bakın. Diğer bir Coleman'ı da getirdim. Bakın. Çentikli. Gördüyseniz çentik vardır. Jeneratörlerin bağlantı yerlerinde. Bu gözünüzden kaçmaması için özellikle çentik konulmuş ona. Çentik yoksa gaz yağlıdır. Bunu bilin. İkinci olarak 550B dağcıların kullanımı için yapılmıştır arkadaşlar. Yine kendine has. Bakın Coleman içine bir kaplama koyuyor sanırım. Tekrardan bakın. Gördüğünüz şurada Şöyle. Heh. Görünüyor mu tam olarak bilmiyorum. Şurada içindeki o reçine gibi şeyin kalıntıları var. Yeni yapıldığı zaman içine dökülüyor bunlardan. Kaplaması yapılıyor yani kaynaklı yere. Bir de 550B'nin şöyle bir özelliği de var arkadaşlar. Onu da size göstereyim. Şimdi bu ocağı dağcılar kullandığı için arazi şartlarında ocağı yamaca da koyabilirler, düz bir yere de koyabilirler. Bu ayakları açtığınız zaman şu ayakların üstünde şurada bir bağ yapılmış. Gördüyseniz plastik. Bu plastik şöyle bir şey, çevirerek bunu mesela buraya çevirdiğiniz zaman, şunu yaptığınız zaman bu daha az kıvrılıyor. Yani ayakları koyduğunuz arazide terazi bulabilmeniz için, yani dengeleyebilmeniz için hem bir plastik bir aparat konulmuş. Bu aparat eğimli bir şekilde hareket ediyor ve ayaklara açı veriyor. İsterseniz de bu ayaklar biraz sert. Bu ayakları istediğiniz açıyla böyle koyabiliyorsunuz. İsterseniz düz bir zeminde çalışıyorsanız şu şekilde katlayıp da koyabiliyorsunuz. Bir diğer özelliği diğer Coleman'larla aynı zaten. Şey bölümü, pompa bölümü. Onu anlatmayacağım. Bakın şu anahtara bakacağız. Şöyle gösterirsek anahtarın on off bölümü şu an off, yani 0. Şöyle devam ettiğin zaman yüksek yapma, high yazıyor. Yüksek. Ve daha sonra ses düğmesi gibi kısma bölümü var. Yani low'a geliyor. Düşük. Bu da kısık ateşte yanma anlamına geliyor. Aynı zamanda bakın tulumba iğnesi hareket ediyor. Tamamen hareket ediyor. Gördüğünüz gibi. Diğer ocağın bir farklı özelliği ise bu ocaklarda arkadaşlar jeneratörden püsküren benzin buraya giriyor. Bu yanma olayının gerçekleştiği, yani yanma derken hava ile yakıtın birleşip süzgeçten süzülüp yandığı bölüm burası arkadaşlar. Bu presli bir şey. Diğerleri gibi, mesela bunlar gibi değil. 442'de bakın katman katman siz söküp müdahale edebiliyorsunuz ama bunda bir müdahale şansı yok. Direktman içeride katman olduğu için temizlemesi zor, bir müdahale de yok. Şöyle preslenmiş. Daha alüminyum malzeme kullanılmış arkadaşlar. Daha hafifletilmiş malzeme. Bu da yine alüminyum. Daha hafif. Bu da alüminyum. Malzemesi daha da hafif. Hemen toplayalım sizle beraber. Şu alt ayağını koyuyoruz arkadaşlar.
Daha sonra şurada oksijeni alabilmesi için iki tane delik var. Şunları da koyuyoruz. Şöyle çevirip jeneratörün geleceği yere denk getiriyoruz. Daha sonra yanma bölümünü koyuyoruz. Kullanacağımız jeneratör arkadaşlar benzin jeneratörü. Gaz yağı jeneratörünü kullanmıyoruz. Çünkü gaz yağında bir çalışmamız olmayacak. Şu an benzin jeneratörümüzü takıyoruz. Jeneratörü de takarken arkadaşlar şurada bir pin var. Yani iğnenin bağlandığı pin var. İğne pimi. İğnenin pimini dikkat ederek şuna geçittiriyoruz. İlk önce şu tavayı alalım. Daha rahat görebilirsiniz. Bakın iğneyi geçittirdikten sonra bakın geçittirdim. Tam oturtturdum. Şu bölümü çok sıkarsanız patlar. Burası patladığı zaman jeneratör kafası hiçbir işe yaramaz. Onu tam oturtturduktan sonra hemen tatlı sert rekoru sıkıyoruz. Sola doğru çekiyoruz. Böyle bekletiyoruz. Kaçmasın diye. Daha sonra yanma bölümü ve ızgara bölümlerini koyuyoruz. Zaten bir delik var arkadaşlar. Tam oturuyor. Sonra jeneratörü alıyoruz. Jeneratörün ucunu içeriye doğru ittiriyoruz. İttirdikten sonra onun belli bir yeri var arkadaşlar. Oraya geçişini giriyor. Daha sonra en son ızgarası var. Şu ızgarada bir ayak var şurada. O ayak şuraya gelecek arkadaşlar. Jeneratörün yanına gelecek. Bakın. Şöyle. Jeneratörü de biraz ittirelim içe doğru. Bir dakika. Şöyle. Tam otursun da. Evet. Tam oturdu. Biraz sokmak gerekiyor içine doğru jeneratörü. Sonra buradaki ayakta. Bunlar alüminyum arkadaşlar. Hepsi alüminyum. O yüzden bu iç içe geçen katmanlar gibi düşün. Hepsi birbirinin içine geçti. En son bir tane somun vida ile bunu topladık. Onu da sıkıyoruz. Sökülmesiyle takılması aynı aşamada. Bilginiz olsun. Şu an sıktık. Şimdi jeneratörü niye en sona bıraktım arkadaşlar? Jeneratörü sıkmayı en sona bırakıyorum ki çünkü tatlı sert sıkılacak jeneratörü. Yani jeneratörü çok çevirirsek burası da döner. Bakın gördüğünüz gibi alüminyum malzemeler zaten. Bu da sarı malzeme. Çabuk kırılabilir. Tatlı sert şöyle sıktık. Kaçırmayacak şekilde. Ondan sonra yakmak için hazırlıklarımızı yapalım. Şöyle ışığımızı bir düzeltelim. Evet. Şu an ocağımız hazır. İçine yakıtı var. İlk önce yakıt kapağını kapatıyoruz. Sonra pompayı sola doğru çevirip Çekiyoruz yukarıya doğru ve parmağımızı tıkıyoruz şuraya. Pompa hava girişine tıkayıp içine yaklaşık 20-25 kez pompa yapıyoruz. Evet, bakalım. Oldu sanırım. Kapatıyoruz. Kapattıktan sonra şu an ocak off konumunda. Evet. Ön ısıtma olayı bunlarda yok. Direktman yanıyor arkadaşlar. Şu an yüksek alev konumuna aldım. Ve benzin jeneratörünü kullandım. Benzin jeneratörünü kullanmasaydım, gaz yağı jeneratörünü kullansaydım ne olurdu? Gaz yağı jeneratörlerinin gaz yağı benzine göre daha kalın olduğu için jeneratör delikleri daha geniş, daha çabuk içindeki hava bitmiş olurdu ve hemen sönme gerçekleştirirdi. O yüzden mümkün mertebe içindeki şeyi kullanıyoruz. Benzin jeneratörünü kullanıyoruz. Bakın şu an biraz daha pompaladım. Şöyle gücü görün diye. Düşük konumu aldığımız zaman şu şekilde az yanar. Şöyle açabiliriz yüksek yanmayı. Bu şekilde arkadaşlar. Şu an içinde fazla benzin yok. O yüzden çok etkili gösteremiyorum. Hani uzun süre yakmak, tanıtmak isterdim. Ancak bu kadar oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İki jeneratör arasındaki fark ve Coleman 550B dağcıların kullandığı ocağın ufak bir tanıtımını yapmak istedim. Hoşça kalın.